Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Birim çember alıyorum. Bir tane daha çiziyorum. Bir şey öğretmek için anlıyorum bunu. Yani daha önce söyledim ama şimdi onu tanjant ve kotanjant için söyleyeceğim. Şu doğrunun adı neydi?
Kotanjant.
Hayır, ha kotanjant. Aferin kız sana. Kosinüste paralel olan kotanjant. Diğer doğrunun adı neydi? Tanjanttı. Şu doğrunun adı da tanjant. Tanjant doğrusu. Tam buradan bir noktasından geçiyor. İdare edin, tamam mı? Oradan geçtiğini düşünün siz. Şimdi açıyı büyüteceğim bakın. Küçükten büyüğe doğru gideceğim. Kırmızıyla yaptım. Şu kadarcık bir açı. Sonra büyüttüm açıyı. Sonra kırk beş derecede bir olur. Sonra daha da büyüttüm. Böyle büyüttüm. Şu uzunluk tanjant değil miydi? Tan A, tan B, tan C bu şekilde gidiyor. Gitgide ne oluyor? Büyüyor, doğru mu? O zaman birinci bölgede ne deriz? Birinci bölgede tanjant artan. Başka ne artandı? Sinüs artandı, doğru mu? Bir de şu uzunluk sinüs değil mi? Bakın sin alfa, tan alfa. Şu uzunluk sin B, bu uzunluk tan B. Şunu da gördünüz mü? Birinci bölgede sin alfa küçüktür tan alfa'da. Görsel olarak göstereyim. Sin alfa, tan alfa. Sin beta, tan beta. Tamam mıdır? Anlaşıldı mı? Birinci bölgede sinüs tanjanttan her zaman küçük. Sinüs ve tanjant artan. Tanjant yirmi küçüktür tanjant kırktan, o da küçüktür tan kırk beşten, o da küçüktür tan elliden. Sonra yeter bu kadar. Yoruldum. Sonra geçtim arkadaşlar. Gerçekten yoruldum. Dik üçgende trigonometrik oranlara. Şurayı da kısaca anlatayım. Dik üçgende trigonometrik, oh be ne uzun cümleymiş. Oranlar. Bunu zaten biliyorsunuz siz. Bir tane dik üçgen çizeyim. doksan alfa karşı dik, komşu dik, hipotenüs. Hiç gelmeyenler için anlatıyorum bunu. Biz bunların hepsini gördük. Sinüs alfa nedir? Karşı bölü Beyza. Hipotenüs değil mi? Kosinüs alfa nedir? Komşu bölü hipotenüs. Tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşu. Yani karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Kotanjant alfa bir bölü tan alfa. Bir diğer ifadeyle ko komşu bölü karşı.
Olarak karşıma çıkar. Tamam mı? Şimdi bunları biliyoruz değil mi? Üç şeyi daha bilmenizi istiyorum. Bak bunları bileceksiniz. Akşam bunları not alıp bana gönderirsiniz. Şu üçgenin adı otuz altmış doksan üçgeni olsun. otuz, doksan, altmış. otuzun karşısına bir dersek doksanın karşısı iki oluyor, bunu biliyorsunuz. altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katı. Kök üç oluyor. O halde mıdır? Sinüs otuz kaçtır? Sinüs otuz. Karşı bölü hipotenüs bir bölü iki. Sinüs altmış nedir arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüs kök üç bölü iki. Birbirini doksan derece tamamlayan açılarını söylüyorum. Daha sonra tekrar edeceğim. Sinüsü kosinüsüne eşit. Bak kos altmış eşittir kos otuz. Kosinüs otuz neydi? Komşu bölü hipotenüs, tamam mı? Tanjant altmışı söyleyelim. Kotanjant otuz yani. Tan altmış karşı bölü komşu. Kök üç bölü birden kök üç. Tanjant otuz nedir? Söyleyin, bir kişi söylesek. Tanjant otuz. Karşı bölü komşu değil mi Beyza? otuzun karşısı kaç? bir. altmışın karşısı kaç? Pardon, karşı kenar, komşu kenarı kök üç. Tan otuz bir bölü kök üçtür. Tamam mı? Bir de kırk beş kırk beş doksan var. Onu da söyleyelim. Şurası kırk beş derece, burası kırk beş derece, burası doksan. bir, bir kök iki üçgeniydi bu. Sinüs kırk beş bir bölü kök iki. Kosinüs kırk beş bir bölü kök iki. Tan kırk beş bir. bir bölü birden. Kos kırk beş de aynı şekilde. Tamam mıdır? Bunların hepsini bilmemiz lazım. Bunların hepsini, hepsini tekrar edeceğim. Hepsi. Şu ana kadar diyorlar ki bazıları bana hızlı anlattınız diyorlar. Hepinize katılıyorum. Bu anlattığım dört derslik, beş derslik bir dersti. Şimdi geçiyorum burayı. Şu anda durdurabilirsin. Kapatabilirsin onu.